Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlerle iki parçalı kol kalıbı çalışıyoruz. Ben şu anda kaban kolu çıkartıyorum. Kabanımın ölçüsüne göre yapmak zorundayım. Ceket yapacaksak ceket ölçüsüne göre, kaban yapacaksak veya manto yapacaksak onun ölçüsüne göre çıkartmak zorundayız. Elimizdeki kol kalıbı daha önceden çıkartmış olduğumuz gömlek kalıbımızın kolu arkadaşlar. Kontrollerimi yapıyorum. Kol boyum altmış santim. Ölçümümü yapıyorum. Kol boyumun yarısı otuz santim, dört santim aşağıya düşerek otuz dört santime işaretimi atıyorum. Aynı paralelde yine dirsek hattında işaretimi alarak cetvelimle çizdim. Kolumuzun genişliği kırk beden, otuz sekiz kırk beden arası bir beden çalışıyorum arkadaşlar. otuz sekiz santim pazu, otuz dört santim dirsek, yirmi altı santim kol ağızlı genişliğimiz olacak arkadaşlar. Sizler de yapacağınız kıyafete göre ölçülerinizi ona göre almalısınız. Şimdi bedende iki santim, üç santim aşağıya düşerek kol evimi büyütmüştüm. Çünkü kaban çalışıyorum. Gömlek kol evine göre olmayacak. Aynı şekilde burada da kol evimde kol evi hattından aşağıya üç santim düşerek işaretimi aldım. Gördüğünüz gibi burada da yeniden hatırlamanız açısından bir kez daha gösteriyorum. Kol evimin çizgisi aşağıda gömlek kol evinin çizgisine göre aşağıya üç santim indim. Kol evimi doldurarak kırk beden kalıbı yaparak kabanımı kestim. Şimdi aynı şekilde kol evinde de üç santim düşerek yeni kol hattımı burada belirliyorum. Bu şekilde üç santim aşağıya indim ve kolumun kol evini de büyütmüş oldum. Kolumuzun tepe çıtından ön çıtını belirleyelim. Öncelikle arka bedende omuzdan aşağıya doğru on bir santime bir işaret alalım. Bu aldığımız işaret kolumuzun parçalı olan kısmının geleceği nokta. Kol evimdeki ölçüyü alarak kol altından ölçtüm. Kolumun neresine geliyorsa bu noktayı kolumda da belirledim arkadaşlar. Şimdi arka bedeni kaldıralım.
Ön kol evinin kenar kısmından kendime doğru üç santim işaretimi aldım ve cetvelimle düz bir hat çektim ve kesiyorum. Bu parçayı önden aldım, arkaya doğru sabitleyeceğim arkadaşlar. Bunu geçici olarak iğneleyip size göstermem açısından iki milim üst üste yerleştirerek iğneliyorum. Daha sonra çizerken iki milim kenarından çizeceğim arkadaşlar. Sizin görmeniz açısından şu anda iğneliyorum. Önden aldım, arkaya verdim. üç santimlik parçamı. Ön düz ip çizgimden arkaya doğru yedi santime işaret alıyorum. Yine ön düz ip çizgimden arkaya doğru yedi santime işaret aldım. Pazu noktasına kadar arkadaşlar düz cetvelimle pazu noktasına kadar çiziyorum. Ön ortadaki kolumun düz ip çizgisinden arka kol evine doğru yedi santime işaret aldım ve bu çizgiyi birleştirdim. Şimdi kavisli cetvelimle yay rigamla on bir santimlik aldığım noktayı az önce arkada almıştık, arkayla birleştirdim. Bu noktayı altı santim arasını açtım öne doğru arkadaşlar. En son aldığım yedi santimlik noktadan öne doğru altı santim açarak üçgen bir çizgi oluşturdum. Artık bu noktayı kesebiliriz. Kolumuzun ön kısmını artık bir kenara alalım. Öncelikle tepe kısmında aşağıya doğru pazu kısmına doğru on bir santimlik kadar bir mesafeye çıt atalım. Her iki kola da bu çıtı belirleyelim. Artık kolumuzu başka bir kağıt üzerinde kopyasını alalım. Öncelikle arka kolumuzu yerleştiriyoruz. Ön kolumuzun altı santimlik mesafesini öne doğru açarak ön kol evimizin formunu oluşturduk. Şimdi arka kol evimizi düzenleyeceğiz arkadaşlar.
Bu noktada önden arkaya doğru açılacak mesafe on sekiz santim arkadaşlar. En son aldığımız yedi santimlik noktadan öne doğru yedi santim almıştık. Pardon, altı santim almıştık. Şimdi onun iki katını alıyoruz. Arka kol evinin açılımını vermek için on iki santim açacağız. Bu arada kolumun tepe kısmında yarımşar santim hem alt kolda hem üst kolda pazuda sıfırlayarak yarımşar santim kolumun düzgün düşmesi için orada pens varmış gibi bir parçayı atıyorum oradan. Yarımşar santim her ikisinden de atacağım arkadaşlar. Şimdi kolumun öne doğru altı santimlik açılımını iki katını arkaya vererek on sekiz santime bir işareti alıyorum. Bu on sekiz santime getirip kolumun üçgen kısmını koyuyorum arkadaşlar. En son çizdiğim yedi santimlik noktayı, aradaki açılım on sekiz santim. Artık bu parçayı buradan kesip atıyorum. Arka kol evimin kol ağzı genişliği sekiz buçuk santim olacak. Kol birleşim yerinde dirseği büktüğümüzde kolumuza kasma yapmaması için aşağıya doğru iki santim indim ve bu noktayı birleştiriyorum. iki santimlik noktayla sekiz buçuk santimlik kol ağzı genişliği ölçümde arkadaşlar bir dik açı çizerek kol ağzı çizgimi birleştiriyorum. Şimdi bu kolumuzun düz ip çizgisi açılımın olduğu şekilde paralel olacak. Ve şimdi kolumuzun ölçümünü, yandaki ölçümünü, önceki ölçümünü, sonraki ölçümünü kontrol edelim. kırk dört buçuk santim geliyor arkadaşlar. kırk dört buçuk santimi işaretledim ve çizdim. Kolumun düz ip çizgisini alıyorum. Arkaya iğne ile geçirecek şekilde iğneleyip kopyasını alacağım arkadaşlar.
Çizmiş olduğum yarım santimlik mesafeyi aldım ve çizgimi tamamlıyorum. Ön kol evinin dikim noktasıyla arka kol evinin birleşim noktalarının ölçümünü yaparak ölçülerin aynı gelmesini sağlayalım arkadaşlar. Şimdi artık bu kağıdımı kaldırıyorum ve düz ip çizgimi çiziyorum. Arkaya paralel herhangi bir ölçüyü düz olarak da çizebilirsiniz. beş veya altı santimlik bir çizgiyi pazuya doğru gelecek şekilde düz ip çizginizi çizebilirsiniz. Şimdi kolumun kontrolünü yapıyorum. Arka kol evimin ölçüsü elli altı santim. Aynı şekilde kol ağzından elli altıya bakıyorum arkadaşlar. bir santim yukarı çıktım. bir santim, bir buçuk santim kadar çizgimi yukarıya doğru uzattım. Deminki atmış olduğum parçayı burada genişlettiğimi düşünmeyin. Sadece boyu uzadı arkadaşlar. Ben oradaki genişliği atmıştım. Pens formu gibi bir form vermiştim. Şimdi arkadaki dikiş payımızı verelim. Kol ağzına da dört santim pay vererek kalıbımızı kaldıralım. Şimdi ön kol evinde yine aynı şekilde iki santim dirsek hattında indim ve dik açıyla çizdim. Kol ağzımı on yedi buçuk santim çizdim. on yedi buçuk santim genişlettiğim çizgiyle kol altındaki çizgimi birleştiriyorum. Buradaki bizim düz ip çizgimiz taralı olan bölge arkadaşlar. Pazu bölümünde bir santim dışarı doğru bombe vererek aynı arka kolda yapmış olduğum gibi, alt kolda yapmış olduğum gibi bombe verdim bir santim, dirsek hattında sıfırlayarak kol ağzına doğru birleştirdim. Bunu yaparsak kolumuzda daha güzel estetik bir görünüm olur. Kolumun tepesini paylı kestim. Nedenini biraz sonra açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi kolumun paylarını verelim. Yine kol ağzına dört santim pay vererek katlayarak daha sonra keselim. Katlamadan açık kesersek kapandığı zaman, kol katlandığı zaman kasma yapar. Bu şekilde katlayarak kesersek daha doğru bir kesim yapmış oluruz arkadaşlar. Sizler de bunu unutmayın. Alt kolda da yine aynı şekilde dört santimlik parçamı verdim. İkiye katlayarak, kol ağzı parçamı katlayarak dikişlerimin Payını verdiğim noktadan kesiyorum. Kolumun ölçümünü yapıyorum arkadaşlar. Kolumun ölçüsü tam. İğneliyorum. Tepe noktasında eğer vatka çalışacaksak vatka payını vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Vatkamızın ölçüsü ne kadarsa, bir santimlik vatka çalışacaksak bir santim, bir buçuk veya iki santimlik vatka çalışacaksak ona göre vatka payı vermemiz gerekiyor. Kol altından sıfır tutarak kolun tepesine doğru çıkartarak kolumuzun yeni formunu bu şekilde vatka payı veya kola oturtma payı olarak bu şekilde kolumuzu yükseltebiliriz. Ben kabanımda vatka çalışmayacağım. Dolayısıyla bu payı da daha sonra atacağım. Sizin görmeniz açısından bunu bu şekilde gösteriyorum. Tepe çıtımızı atalım. Yan dikişe gelecek çıtımızı da atalım arkadaşlar. üç santimlik bölgeye. Şimdi kol evimizin ölçüsünü zaten biliyorduk. Fakat yine de yeniden bir kez daha ölçelim. Arka kol evimiz yirmi altı santim. Ön kol evimize bakalım. Ön kol evimiz yirmi dört buçuk santim. Şimdi kolumuzun kontrolünü yapalım arkadaşlar. yirmi altı buçuk santim bu noktaya geliyor. Arada iki buçuk santimlik tepe çıtıyla bir bolluk var arkadaşlar. Şimdi üç santim mezromu dışarı atarak ölçümümü yapıyorum. yirmi dört buçuk santim buraya geliyor. Arada dört buçuk santimlik bir bolluk oldu. O da benim kol evime yedirme payı. Bu şekilde kolumu yedireceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sevdiğiniz videolara like atıp sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdi kolumuzun kontrollerini son bir kez daha yapalım. Pazu çıtını, dirsek çıtını ve bilek çıtını atarak her iki kola da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet, kalıbımız bitti arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.